Merhaba arkadaşlar, Fitness Time'ın Fit Chef bölümüne hoş geldiniz. Bugün Fit Chef bölümünde tavuklu tarifler serisinden bir tarif yapacağım. Bugün arkadaşlar fırında tavuk yapacağım ve yanında brokoli ve patates yapacağım. Burada sizin merak edeceğiniz tek şey patates. Ee, bu kullanacağım patates normal patates arkadaşlar. Yani glisemik endeksi yüksek olan patates. Ee, glisemik endeksi yüksek olan şeylerin kilo almaya neden olduğunu e, genel olarak biliyorsunuz. Ama burada patates hakkında size söyleyeceğim birkaç şey var. Burada biraz da yanlış anlaşılan şeyler bunlar. Ee, şöyle, sizin kilo almanıza neden olan şey büyük ölçüde gereksiz kaloridir arkadaşlar. Yani örnek verecek olursam en basiti şeker. Ee, siz yüksek oranda vücudunuzun ihtiyacı olmayan bir besin aldığınızda vücudunuz bunu yağ olarak depolar. Ama sizin ihtiyacın, ihtiyacınız olan karbonhidratı siz yüz gram karbonhidrat ihtiyacınız varsa bunun yüz gramını patatesten aldığınız zaman vücut yağ olarak depolayacak bir besin olmadığı için, onun hepsini ihtiyacı olduğu için kullandığı için sizin yağ olarak depolayacak bir e, depolamasına neden olacak bir şey yok. E, tabii ki bunun avantajları, dezavantajları var. Yani siz definasyondaysanız, e, definasyonda glisemik endeksi yüksek besinler gramını ayarlasanız bile tüketmeniz sizin için çok da iyi olmayacak. Çünkü arkadaşlar glisemik endeksi yüksek, glisemik endeks dediğim şey e, besinlerin kana karışma hızı, e, sindirilme hızı. E, siz hızlı sindirilen bir besin tükettiğiniz zaman çok çabuk sindirileceği için çok çabuk acıkacaksınız ve daha tekrar enerjiye ihtiyacınız olacak. Ama düşük karbonhidrat aldığınız için de e, bu sizin için daha çok sorun olacak. Ama e, kaliteli karbonhidrat aldığınız zaman, yani geç sindirilen bir karbonhidrat tükettiğiniz zaman bu size gün içerisinde daha uzun vadede enerji vereceği için daha sizi tok tutacak ve daha dinç hissedeceksiniz. O yüzden e, sizin mantıklı düşünüp amacınızın neyse ona göre beslenmeniz gerekiyor. Eğer formunuzu koruyorsanız, yani definasyonda düşük karbonhidrat diyetinde değilseniz ya da bulk yapıyorsanız e, rahatlıkla patates tüketebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki ihtiyacınız olan miktarda ve bunun e, pişirilmesi de önemli. Yani bir fast food dediğiniz zaman akla direkt patates kızartması geliyor. Evet, patates kızartmaları gerçekten sağlıksız. Neden? Çünkü pişirilme yönteminden dolayı. Yani siz aslında çok da sağlıksız olmayan bir besini e, kötü bir şekilde pişirirseniz sağlıksız hale getirirsiniz. Yani sağlıklı olmayan bir yağda, hatta defalarca kullanılmış bir yağda patatesi kızartırsanız, yani aslında içinde hiç yağ olmayan bir sebzeye e, yağ doldurursanız ve bu sağlıksız yağsa ne yapmış olursunuz?
Karbonhidrat kaynağını gereksiz kalori kaynağına dönüştürmüş olursunuz ve bu sizin için sağlıklı olmaz. Biz burada e, mümkün olduğunca sağlıklı bir şekilde pişireceğimiz için ve ihtiyacımız ihtiyacımız olan miktarda yiyeceğimiz için patates bizim için hiçbir sorun çıkarmayacak arkadaşlar. Bakalım tarifimiz nasıl olmuş.
Yes, sir.
Let's get aboard and have everything shipshape. Let's get aboard and have everything shipshape.
Bugün Fit Chef bölümünde bugün tavuklu sar... <clears throat> Tavuklu tarifler nedir ya?
Yes, sir.